Arkadaşlar bugün sizinle Türkiye'de kapısı oh. Şimdi yine bugün kalem yapacağız arkadaşlar. Aşağı videoyu unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bir tane peçete aldım. Aldım. Bak böyle. E, e. Böyle koyduk yanımıza. Ondan sonra bir tane uzun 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 güzel. Kalem daha koyacağım. Böyle koyacağız. Bilmiyor musunuz? Bakın işte. Çok kolay. Bunu birisi tutsa değişik. Aha bakın. Bu da niye gözükmüyor? Bakın şöyle. Sağlayacaksınız. Bunu şöyle koyacağız. Bunu birazcık arkaya koyalım. Ondan sonra şöyle şöyle sağladım. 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 Böyle açık olursa kapatın. Şimdi birazdan sizin karşınızda hadi. Neyse ben şimdi tuvalete gidiyorum. Onu ıslatacaksınız, tamam mı? Bir saat sonra. Bir saat. Geldi. Çünkü böyle çıkabilir galiba, bilmiyorum. Sonra deneyeceğiz sizinle arkadaşlar. Hı hı. Böyle çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Dingo. İnşallah tatilde hep Türkiye'de. Aga be.
Elini hiçbir yere bırakmıyor, görmüyor musun?
Niye?
Niye götürdün? Niye götürdün? Niye götürdün?
Her şey Çıkaracağım oradan.
Çocukları niye götürdün? Allah belanı versin diye götürdün. Orospu.
Yüzüm saat oldu. O kadar da gitmek istemiyorum ya. Aga aga be.
Onun köpeği istiyor, her şeyi istiyor.
Şimdi telefonda YouTube'a gireyim. Azıcık. Bekleyin. Can Demir'deyim annesi. Erik dalı gevrektir. Şimdi sizin önünüzde dans edeceğim şimdi. En baştan en baştan. Erik dalı gevrektir.
Erik dalı dövecek şimdi seni.
Tamam arkadaşlar. Açıyorum. Siz de bana bakın.
Erik dalı gevrek.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Hmm.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere.
Böyle. He. Abi gel gel bilmiyorum. Ne diyorsun böyle biraz? Sen de gel orada. Sakın öyle yapmayın. Abin seni ediyor mu?
Ha?
Ben de diyorum ki acaba sakın.
Ha?
Erik dalı gevrektir.
Yavrum.
Erik dalı gevrektir. Abi aklıma atsana beni.
Böldün oğlum. Böldün mü?
Elif dalı gevrektir. Elif dalı. Arkadaşlar durun ya, ben bunu hiç şarkı
Ben de nereye götürüyorum? Ecime eve verdim. Attı beni beni çattın gene.
Boci boci.
<laughs>
Ben, ben de baktım gözüne, sen mi attın dedim, gözüne bana su
Boncuk boncuk.
Boncuk boncuk.
çarpma, bana su çarpma diye koştum.
Niye attı?
Bocik boci sitta.
Ben dedim sen mi açtın dedim.
Bocuk.
Ana burada makarna da varmış ya.
Mesela
Ama oraya dökmeyin.
bo ci
Neyse dökeyim artık kaç
boci senta.
Ana.
Bu ne arkadaşlar?
Bir hafta oldu.
Aynen.
Bugün yemek pilav mı?
Dur bekleyin. Boci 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 seta boci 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 seta boci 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 seta boci.
Ne?
Like yapın, like atın dedi.
Abim dedi. Abone olun. Ben kaçalım. Gidiyorum. Ne bir bir bir
Mecan videoyu atacağım mı? At at. Belki kaç saniye olmuş? Lan Mecan! Mecan yedi saniye olduğunda kapat. Tamam mı? altı saniye.
Dibi şopi, jobi seta.
Koji, boji, koji, seta, koji, boji, boji, seta, boji, boji, seta. Ha. Hadi. Ben kapatıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl?
Bay bay. Sizi öpüyorum. Abi gel ne yapacağımızı söyleyeyim.
Ne alaka?
Gel söyle. Ne?
Neyimi izle lan?
Abone olmayı unutmayın.
Sen de.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abim utanıyor galiba. Bilmiyorum. Bay bay, sizi öpüyorum buralarda. Telefondan öpüyorum, tabletten öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz. Herkesi öpüyorum. Bay bay.